Sen var ya abi.
Kral.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Bayburtlu amca ne yapmışsın sen? Bitirmişsin malları.
Başarı sırrı.
Satma için getirdik. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Evet.
Sen de hoş geldin. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun. İyiyiz. Müşteri memnuniyeti.
Bayburt'tan geldik.
Evet, Bayburt'tan 16 hayvan getirdim.
Kaç mal getirdik abi? Burası Yedpa arkadaşlar. Yedpa kurban çadırları.
Evet.
Bayburtlu abimiz bütün malları bitirmiş.
Evet, burası Yedpa Hayvan Pazarı. Avrupa yakasının ilk başı.
Nasıl oluyor? Nasıl bitti? Nasıl bitti bu mallar?
Müşteri memnuniyeti abi.
Nasıl memnun kaldılar?
Biz
Diğerlerinden farklı ne vardı?
Geçmiş senelerden.
vallahi 93'ten beri biz bu işi yapıyoruz. Anladın?
Malı getirmeden satıyoruz.
Evet. Aynen öyle. Sağ olsun. Dostlarımız gelip alıyor.
Müşteriler seni bırakmıyor anladığım kadarıyla.
Evet öyle abi.
Ve mallarını da gösteren de insanlar yanlış anlamasın.
Tabii. Kalk oğlum. Kalk.
Kaldırma kaldırma, yok yok.
Kalksın, kalksın abi, kalksın.
Yok abi.
Kalsın bir etine buduna bak.
Kalksın abi, kalksın. Kalksın.
Tamam böyle de görünüyor. Rahatsız olmasın.
Kalk oğlum. Kalk. Kral kalk.
Kral. Kral, ha, kral var.
Babam hangisi ağır? Bu mu ağır, o mu ağır? Sen gör şu var. Hele. Subhanallah.
Maşallah maşallah.
Böyle abi bizde işte.
Alan hayrını görsün, tadını alsın diyelim.
Allah razı olsun. Ayağına sağlık.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sizin de ayaklarınıza sağlık. Tekrar bereketli olsun diyelim.
Allah razı olsun. Hoş sefa geldiniz.
Seneye bekleriz o zaman.
İnşallah buradayız abi biz.
<laughs> İnşallah, hadi bakayım. Ekrem abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ekrem değil mi abi ismin?
Evet abi.
Nasılsın, iyi misin abi?
İyi abim, Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Ne yaptın abi, durumun nedir?
İyisin inşallah. Vallahi abi durumlar iyi. Allah'a şükürler olsun.
Neren mallar bunlar?
Muş'un malları abi.
Muş'tan geldim. Kaç mal getirdik abi?
Evet abi. 35 tane abi.
Satışlar ne alemde?
Satışlar 3 tane malımızı sattık, inşallah iyi gidiyor. İnşallah güzel olacak.
Fiyatlarınızı normal tutun. Hadi düşük tutun demiyorum.
Çünkü biz
Bak normal tutun.
hafta içi geldiğimiz için biraz geç kaldık.
Ha sen geç geldin. Sen diğer cumartesi pazarı görmedin.
He, hafta içi geldim. Yok, diğer hafta sonu görmem. Yeni ilk hafta sonu görüyorum.
Ha, normal o zaman.
İnşallah güzel olacak. 3 tane malımızı satmışız.
Normal o zaman. O zaman mallarını şöyle bir gösterelim abi. Biraz geç gelmişsin.
Buyur abim.
Burası Yedpa arkadaşlar. Yedpa Alışveriş Merkezi'nin yanındaki kurban çadırları. Artık pazarlık çekmemiz lazım abiler. Bol bol satış yapın. Bak buradayım. Sizin için buradayım. Böyle güzel, ateşli, hararetli pazarlıklar bekliyorum.
Teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun senden. İnşallah olacak. İnşallah evlenen sonra olacak.
İnşallah, hadi bakalım. Allah kolaylık versin.
Sağ olasın abim. Allah.
Sorumlu
Çadıran Bey.
Selamünaleyküm. Bereketli olsun.
Aleyküm selam. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Nasılsın? İyi misin? Hoş geldin.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Safalar getirdin.
Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz, Allah razı olsun. Yedpa Kurban Pazarı'ndayız.
Cümlemizde. Evet abi.
Erzurumlu hemşerilerim gelmişler. Bir hayvanlarınızı görelim bakalım. Durumunuza bakalım. Ne yaptınız, ne ettiniz?
Buyurun. Buyurun değerli abim. Bak.
Gel bakalım. Kaç hayvan getirdiniz? Durumunuz nedir?
50 tosun getirdik abi.
50 tosun.
Evet.
Satışlar ne alemde? Fiyatlar ne alemde?
Abi valla satışlar şu an çok durgun.
Biraz zayıf ama bugün hafta sonu.
Yok, hareket var.
İstanbullu gelecek.
Hareketlik bir gün var yani. İnşallah satarız.
Var var, satılırmış ya inşallah.
Herkes mutlu gider inşallah.
İnşallah inşallah. Hayvanların güzel bak hep.
Rabbim kimsenin emeğini boşa çıkartmasın inşallah.
Hep böyle orta hayvanlar yani. Alınmayacak mal yok burada.
Aynen.
İnek de var.
Tabii inek de var abi.
Buna ne istiyoruz bu ineğe? Bu kaç yaşındadır?
Efendim?
Bu ineğe ne istiyoruz?
Bu ineğe 130 istiyorum.
Kaç kilo gelecek?
300 kilo et veriyor.
Mahsun alınabilecek fiyatlar söyle. Bak yüksek fiyat söyleme. Kurban oldum ben. İnsanlar görüp duyup gelecekler.
Evet yani. Ya
Biterini söyle.
120'ye veririm.
100.
Millet. Evet.
100 100.
100 diyelim evet.
Gelseler vereceğim bak.
evet verecek.
Vallahi gelse veririm söz.
Yedpa.
Aynen.
Yetma.
Son tarafta çadır numaranı da söyle.
Aynen. 13 14.
13-14 numara.
Evet.
Şu tarafa da girebilirsin.
Masum kardeşimi gelin görün 100 bin lira.
Masum Gül. Evet.
130 dedi, 100 bine düşürdük.
Evet gel abi.
Sıkıntı yok değerli abi.
Bu hayvanlar kurbanlık vasfı var mı bunların?
Gel sen. Var var.
Tabii ki tabii ki. Kapaksız malı bir tane getirmeyiz biz.
Dişlerine. Tamam. Bunlara ne istiyoruz?
Selahattin abi.
60 ile 65 arası.
60 bin, 65 bin.
Her bütçeye uygun malımız vardır.
Her bütçe uygun malımız var.
50 bin var mı bunlar içinde?
Var içinde var.
Var var.
Şu başta 50-55 liralık var mal.
Onun içinde var.
Bu da sanki öyledir yani.
Öyle civar 55-60 liralık mal var.
Aynen. Aynen değerli abi.
Biter, biter. 50'lerde hayvanlar var.
Biter inşallah
Aynen.
Tabii bunlar düve.
Allah'ın izniyle.
Bunlar da tosunlarımız.
Tabii. Bunlar tosun.
Tosunlara ne istiyoruz?
120 bin.
Bak biterine yakın fiyat söyleyin.
110 bin. Aynen o biterlerin.
Millet
Aynen.
115, 100, 110,
kork. Yani 100
Evet.
120.
bin 120 bin arası diyeyim ben.
Aynen.
Arası. Evet, evet, evet.
Aynen Selahattin abi.
100 bin 120 bin arası.
2-3 kişilik, 4 kişilik mal.
Selahattin abi biz buraya satmaya geldik.
Aynen öyle. Satmaya geldiniz.
Tabii ki biz yoksa durmaya gelmedik buraya.
Satın bitirin inşallah. Aynen. Allah satış kolaylığı versin.
Nasip olursa inşallah herkes mutlu gider.
Şu tarafta da biraz kaba malımız var. Şu mallarımız var. 600 kiloluk, 550 kiloluk malımız var. 150, 155 arası.
Ha güzel.
150, 155 arası. 140, 130. Böyle o civarlarda her çeşit, her bütçeye göre malımız vardır.
Her bütçeye göre. İki tane çadır yan yana.
Malımız.
Kaba hayvanlar da var.
Yan yana hep malımız. Evet.
Ufak hayvanlar da var. Yan tarafta düveler var.
Aynen, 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 aynen.
Aynen.
Yani abileri özellikle uyarıyorum. Biterine yakın fiyat söyleyin ki insanlar ürkmesin, korkmasın, gelsinler,
Aynen, aynen.
Evet.
hayvanları alsınlar.
Aynen.
Hiç kimse korkmadan gelsin, anladın mı değerli abi?
Pazarlık payımız vardır.
İlla ki.
İlla ki pazarlık olur. Pazarlıksız olmaz.
Elimizi tutanı boş çevirmeyiz biz. Değerli abi.
İnşallah. İnşallah bu abilerimizi bulun.
Allah razı olsun.
Bu abilerimizi bulun.
Erzurum Karaçoban Gül Hayvancılık.
Gül hayvancılık.
İsmim Mahsun Gül ve Mühsin abim. Hepsine sevgi ve selamı iletiyorum.
Hadi bakalım.
Saygılarımı iletiyoruz.
Allah satış kolaylığı versin size.
Allah razı olsun.
Cümlemizin.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ olun.
Tartmışım ha. Aç karnına sabah götürmüş tartmışım.
760.
Hayır, 752 kilo gelmiş. Aç karnıyla geldim tartmışım. Ama suyunu yemini iseydi daha fazla gelirdi.
Aşağı yukarı belki 800 yakın gelecek.
760 bak ben 750 dedim.
Evet, biliyorsun. 752 kilo geldi. Sabah erken de götürüp tarttım geldim.
Ne dedim buna? 200. Bir tona yakın hayvan böyle hızlı kalkabilir mi abi? Kalkamaz.
Şimdi ismini bağışlar mısın abi?
Özgür.
Özgür abi. Benim ineklerim yavrusudur.
Tamam.
900 kiloyla yani 880 kiloyla rahat gelir yani. Dana büyüktür. Gelir abi, ben biliyorum arpa yemiş hayvandır.
Amca şimdi sana yardımcı olayım. Sen buyurun gel. Hoş geldin.
Dokunmasın abi sen. Gel burada maşallah sen çek bak. Abi bak haber spikerleri geldi buraya bak.
Size özel.
Ha. Buna da 125 istiyor. Bu full maşallah her yerini full doldurmuş abi.
Maşallah iyi hayvan.
Ha.
Hayvanlar nerede var?
Kars abi.
Yaylada yayla.
Yok
Yok kazma niye kazma?
Kazmanın. Kazmalısı.
Özvarışlar tanıyor musun? Gün mü?
Öz bağlanma abi. Biliyoruz da ama.
Pazarcı ya onlar abi.
Ha, bu şeyde oturuyorlardı. Sen de Ferhat Paşa tarafında Sarıgazi'de de akrabalar var.
Ferhat Paşa'da.
Biz Kazmanlıyız abi.
Buldu. He tamam anlatmış.
Vallahi gel dolaşak dedik ya öyle.
Kanka bu kaç dedin sen buna?
Ben 125 dedim abi.
125 dedin. 125. O kadar. Diğeri 115 miydi?
Hangisi? Şu. O 115, bu 125 abi.
Tamam.
Maşallah bu her yerini full doldurmuş.
Maşallah.
Bak ha.
Aşağıda 130 135'e.
Şuna bak abi.
Abi demeye bakma. Satacak sat.
Ya dayı biz satıcıyız, biz millet gibi değil.
He yani. Aynen. Adam canlı hayvanı 280 diyor, 270 diyor. Öyle bir rakam yok yani.
O civarlarda diyorlar.
O rakam yok yok.
Valla
Bakma sen.
Tamam abi. Tabii nasip kısmet.
Hoş geldin abi. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Siz de hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Nereden geldiniz? Ne getirdiniz?
Sivas Gölevadan geldik.
Sivas'tan geldiniz. Hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Kaç hayvan getirdiniz?
Sağ olun. Allah razı olsun.
Durumunuz nedir? Bitti mi mallar?
Mallar duruyor. Komşuları bekliyoruz ama daha şu an hiç.
Sadece komşuları bekliyorsan kalır bunlar. Ben sana diyeyim.
Eş, dost, arkadaş, komşu, tanıdık, tanımadık herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz. Herkes gelsin.
İnşallah.
Malların güzel maşallah.
İnşallah, inşallah.
Satış kaç tane olmuş abi?
Satış yarısı gitti. Yarısı kaldı.
Maşallah çok güzel. Yarısı gittiyse iyidir abi. Burası Yedpa. Abimiz yarısını bitirmiş. Bu satılmış mı abi? Bu inek herhalde bu.
O satıldı. O iki tane düğe bekliyor.
Bunlar mı?
He.
Ne istiyoruz bunları abi?
Bunlara 110 liraya vereceğiz. 120 diyoruz da 110 liraya tanesini vereceğiz kısmet olursa.
Tanesini. 100'e de biter.
Vallahi İnşallah hayırlısı, hayırlısı.
Elimizi tutmalarına bağlı. Tutarlarsa. En büyük hayvanın kaç kilo geliyor abi?
En büyük hayvanımız 600-700 kilo gelir. İki tane burada var büyükler.
Bunlar duruyor mu, satıldı mı?
Onlar satıldı.
Satıldı. Bunlar da satılmış.
Bu duruyor.
Şu ikisi satılmış, bu duruyor. Buna ne istiyorsun abi?
Evet.
Bu da
Buna da 120 diyoruz.
güzel bir tosun. 120 lira. Bunlar satılmış.
Bu ayaktakiler duruyor.
Bu duruyor mu?
Yok, onu verdik. Öteki yanındaki.
Bu ikisi. Bunlara ne istiyoruz abi?
Onlara da 150'şer lira diyoruz.
Biterleri ne olacak?
Biterler 2-3 lira ikramımız olur.
Bunu bıraksan bize saldıracak. Öyle duruyor. <laughs>
Gel. Tamam ya. Dur. Dur.
Allah satış kolaylığı versin abi.
Allah razı olsun.
İnşallah hepsini satar bitirirsiniz.
İnşallah, teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Konuşayım ya.
Yok yok.
Bir düğemiz var. 130 135 lira istiyorum düğüye.
Bu düve.
<laughs> Gidiyor ya dayı.
Buradayım.
Tek fiyat söyleyeceğim. Elimi de bırakacağım. Bak kolum sakattır.
Yok tamam, sağlam.
120.
Çık çık.
Vallahi ben da başta dedim sana.
Vallahi çık.
Ya sen bak o bize bakıyor sen de abim mi?
Abi ben iyi çek ya.
Amcam
En iyi sen çıkıyorsun abi.
Allah razı olsun abim benim.
Gel gel bırakma vallahi.
Ben daha gidiyorum. Ben bir dolanayım ondan sonra geleyim.
Sen ne söyledin ki?
120.
Ha?
Sen 140 mı diyorsun?
120. Sen ne fiyat istiyorsun baba?
140 kadar.
Ben 120'den fazla vermem.
Baba sen bizi güzel çek.
En güzel sizi çekiyorum ama alırsanız bak, almazsanız güzel çekmem.
Anlaşırsak alırız abi, biz almaya gelmişiz. Adam da getirmiş burada satma.
Hadi gel anlaştıralım sizi hadi.
Ha.
Ben 120'den fazla vermem.
Hangisi?
Çık çık.
Vallahi.
Hangi hayvan? Hangi hayvan?
Aa, o siyah.
Güzel, güzel.
Siyah değil mi? Siyah.
Yok oğlum güzel para amca, 120 kazanana insan neler çekiyor.
Vallahi kurban şartları biliyorsun.
Yok hepimiz biliyoruz.
Ben istiyorum ki sen bunu 300'e de satarsın.
Ya doğrudur amca.
Verme şansımız da yok.
Ya doğrudur, şu an herkes aynı durumda.
güzel verdi. 120 güzel verdi. Abi biraz çık. Vallahi 120 güzel.
Bir dolanak mı amca?
Amca sen çık gel, sen ağzını biraz aç.
Kamerayı açtım daha dolanamazsınız. Ben bırakmam sizi.
He, bak.
Kamera açıldı artık bitmesi lazım.
Ya Lütfü
Sen de bir şey
Sen elimi bıraktı gitti.
Ya Lütfü 120 vermişse bana kalsaydı ben o fiyat vermezdim.
Amcama kalsa amcam diyecek 110.
Bana kalsaydı ben 120 vermezdim.
Bir dolanak amca.
Merhamet etmiş.
Gel gel dolanma. Sen niye dolanıyorsun?
Ya sen de bir şey söyle.
Biz bir bakacağız bak
Ya 120 vermişse
Abi sen bir bak, sen bak abi.
120'ye
Bir bakalım geliriz.
Valla ben 121 desem vermem. 120'ye verirsen ismi yaz Tamam abi.
Güzel para hayır abi.
Hayırlı gör kurban.
Eyvallah abi sağ olasın. Nasıl bir şey bakın bunlar da var. Bak bunlar da var. Bunları vereyim abime.
Boynuzlu.
Evet.
Boynuzlu.
Boynuzlu onda. Boynuzlu çok.
Para ne istiyorsun? Ne gelir bunun kilosu?
Bu canlı 8 kilo gelir abi.
800 kilo gelir.
Evet.
Sen abi ne yaptın?
Aha, canlı 8 kilo gelir.
Yok. Bize oğlum.
Bu şampiyon gitmiş Yaşar amca almış onu.
800 de var bu.
Ne istiyorsun abi?
Abi sana ona 190 diyor.
Kes kes.
Ben ne diyorum?
Biraz daha büyük.
Biraz daha
büyük. Meşhur olacak. Ha ha.
Benim abi ben büyük bu abi. Bu yandakine bak abi.
Yok yok, ben kesmesin. Yok sana hayırlı işler var.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Hayırlı işler.
Pazarlık da bu sırada.
400 kilo, sen desin 300 kilo, ortamızı bulurlar. Ona göre de nasip olursa pazarlığımızı yaparız. Acaba ama bu yerli malı bak. Bunlar ince kemik. Sen bunu bilen adamsın. Heh. Bugün ben şu malla bunu değişmem. Ha kiloda belki fazla olabilir. Tamam. Şu mal kiloda tamam 100 kilo bunu atar. Ama bunda 20 kilo kemik çıkarsa bunda 100 kilo kemik çıkar. Yanlış mıyım acaba? Şu mal üstün mal. Altın gibi mal. Ya bunların bir özelliği var. Bunları ateşte fazla kaynatmayacaksın. Ateşe ezdirip geri alacaksın. Yani o kadar lezzetli olur et.
180 dedim bu.
80.
80.
5 ama 5'i boş ver, 80 hadi. Kaç alın acaba akşam pazarı söyle.
Vallahi ben şimdi almayacağım da bunlar alacaklar da ben şimdi yanlar bakıyorlar. 3-4 yere baktılar. Bunlar bir de kesmek için.
Şimdi kesmek şöyle, öğlenden önceye 20 sıram var. Ama birkaç mal verdik. Ama bir de gelir sıram, ama 12'de gelir, onu bilmem.
Eti böyle parçayla şey taksim ediyorlar.
8'e 7'ye 8'e mi bölüyorsun?
Ben kendim yapmıyorum. Benim kasam yok. Lan öyle pazarda. Ha ben kilo hiç vermedim hacı abi. 15-20 mal sattım. Yani herkes kilosunu biliyor zaten kurbancı bu malın ne geldiğini. Ya onu 250'ye denk getiriyor. 250'den kaç lira yapıyor?
250 çarpı
650 250 çarpın bakayım çocuklar.
Çarp İbo. 250 çarpı.
Buyur abi.
Dur abi bakalım.
650.
Tamam abi işte onu öyle denk getiririz. Bizim dememiz ne olmaz. Aç, aç. Yürü oğlum.
160 lira.
Ha ben istiyorum ki malım satılsın. Yüksek uçmama gerek yok. Bak istiyorum ki satılsın mal yani.
Ya abinin dediği gibi olursa İbo 250'ye geliyor. Artı bir de kesimci ne alır?
Abi şimdi hisse bak şimdi. Ben hisse yapacağım dersen öğlenden önce kestiremezsin. Ben sana bir kurbanlık vereceğim diye.
Kaç para gelir abi? Onu.
Abi parası 6 milyar liraya yapıyor. Ben 8-10 mal verdim.
6000 liraya kesim mi yapıyor?
Pay yap. 167 milyar.
Evet. 167,5'a geliyor.
Böyle abi bakayım. Abi siz bizden ucuz kurbanlık yiyorsunuz ya. Biz memlekette 25 lira hisseyle yiyoruz.
Buna mı? 85. Size ne oluyor?
Tamam, biz böyle bakmaya geldik sadece. Başka zaman geliriz.
Tamam, gel başım üstüne. Yerin var, pazar payı var.
Bunu devirebilir miyiz? Gözün kesiyor mu aslında?
Dayı bu öyle uysaldır var ya, ipinden tut peşinden gel. O kadar uysaldır.
Çok hoş.
Kaç lira buna?
Ha bu çekpenci abi.
Bu çekpenci abi pazarlık payı mı? Ay babacığım ben kadar mezar cevap ki.
Hadi şunu.
Hadi en son ne olur abi?
He?
Ha, devreye girdi tamam.
Topraktır zaten.
İkinci
Toprak ya dedim ben ona. Belki Barış Mahallesi. Koca Pınar'ı.
Vanlı mı? Vanlı mısınız?
Koca Pınar?
Evet.
Bir gibi abi.
Ama yemeği molina ama o çiçek olur ama haçora mesela haçora ama aynı.
Tamam, bağladınız mı şimdi? Tamam.
Bağlayacağız.
Atar abi kavac aynı. Hadi gidelim.
Hadi ya haçori molina ama da bir dakika. Ha.
Bunun benim.
Öyle bir yabancı yarına.
Sen onu çekme ufak ya bu büyük çek.
Bu ufağını verdi.
Ya ben sana ufak parasına vereceğim.
İndiremeyiz aşağı. Köylü mü?
Köylü.
Bedava aldık kurbanı.
Aynı mahalledendir.
İnan ki veririm.
Aynı mahalledendir.
Ama bana tercih ettim.
Ha buna ne diyorsun en son? Laz işi.
Dayı o ufaktır, ben sana büyüğünü vereceğim.
Ya biz 5 kişiyiz ya. Biz o kadar eti ne yapacağız?
Ben sana 5'li yani al, Aynı fiyat vereceğim.
Aynı fiyat diyor.
Sen iyice Ona bak ha, o kaba büyüğe bak.
bunu mu? Ama bu benim hoşuma gitti ya.
Benim köylüm geldi.
Köyün geldi. Bu tekme sallar mı?
Yok abi buyur sal.
Abi buyurun.
Bir şu mu?
İçeriden bakın.
Ya ben bunu tercih ederim abi.
Usta.
Ya sen bize ama 40 kiloysa ver ona. Vallahi.
40 kilo buna mı?
Bu canlı kaç kilo geliyor? Bu kaç kilo geliyor? Tarttınız mı hiç?
Yok valla üst üste tarttık da. Yani bu neredeyse canlı kilo olarak 80-100 kilo yakın bunun üstündedir. Bu hayvan kısa.
Bu. Yo ya biliyorum, tam anladım, bu uzun. Biraz daha fark edebilir.
Abi yabancı değil, aynı kilo çıktı.
Yok tabii.
Yani bunu hesapla vereceğim.
Gelmiyordu buraya, ben getirdim onu buraya, dedim bir bakalım ha buraya ya.
Bu hayvan da burada görünmüyor.
Ama çok büyük gözüküyor değil mi?
Bu hayvan da burada görünüyor. Zaten büyük. Hayvan zaten büyük abi. Ha ya onu ya bunu. O bundan da fazla. Bu da fazla. Bir şey daha yapar. Ama o siyahı ben tercih ederim.
Hangisini söyledin?
Yo ya bunun basar ağırlığı 600 var mı?
600 rahat var.
Rahat var.
Var mı?
Var var.
Belki gelir.
Bak biz kandırma bizi.
Yok dayı
Ben anlamam bu işten.
Dayı sen anlarsın.
Onun basarı ne kadar? 550 var mı? Şu.
550'ye yakın. Var var.
530 540 bu 600'ü geçer yan geçer yan.
Bak biz daha yeni girdik buraya piyasaya.
Dayı abi yabancı değil. Abi bunu parasına vereceğim.
Sen telefonlarını al. Şu bu ikisine birine bir dolanalım biz.
Yo yo ben bunu tercih ederim.
Olur mu?
Bu var ya.
Ya bu büyük ya, biz bunu indiremeyiz. Biz acameyiz ya.
Çok eti var. Ama
Boynuz da yok bunda hacı ya. Bu sıkıntı. Toprağım bu boynuz yok bunda. Bu olmaz. O boynuz olmaz. Boynuzsuz olmaz abi o iş.
Tam bu olsun abi.
Yok boy kadar ben ye ye aha madlon da çand. Vallahi madlaş esti hafta penci kefte ben. Az si penci bir tane.
İşte yeri diyorum.
Vallahi da hareket.
Ha buna ne diyorsun peki?
Ha buna. O da 35 tane. Bunu da abi dedim 35.
YouTube.
Abi tane ahir aşağı zaman
Bundan bu şey biraz
Buyurun. Abi buyurun bir içeriden bakın.
Dördü de aynı, dördü de aynı. Ama o siyahı çok, siyahı çok.
Hacı ya Bak hacı onu indirirken biz kendimiz keseceğiz.
Bunun albenisi var tamam.
İndirirken bizi Yok yok.
çok çıksın. Ben diyorum abi size karşı mahcup olmasın.
Yok yok anladım. O indirirken onun boynuzları yok. Sıkıntı yapabilir.
Bunlar doğuştan boynuzsuz yani. Bunlar boynuza bir şey olmamış.
Yok yok o açıdan demiyorum, bir şey demiyorum.
Vallahi o pencik.
Yani kurbana bir engel bir durum yok yani.
Diyor olmaz da olsun.
Hasan ne diyorsun şuna bir?
Başkan ondaki şey sıkıntı olmaz. Amca.
Hayır bunda sıkıntı olmaz. Vallahi çoktur abi benim köylü çıktı.
İyisin amca teşekkür Allah razı olsun.
Vallahi böylesi. Ha böylesi. Bak böyle hayvan vermişiz 60
Hayvan pazarındayız bir arada arkadaşlar.
Tekne sallar mı bize? Uçurmasın bize abi.
Yok lan ne sorun. Arkadaşlar biliyor musun?
Selam aleyküm. Boş iyi.
Kaç?
İşte
Abi tamam iyi bir şey demiyorum da.
Bu dana çok güzeldir ya.
Siyah hayvanın kemiği az çıkar, az çıkar, eti çok çıkar abi.
Siyah hayvanın eti daha da lezzetli, sıkı da olur.
Randımanı yüksektir.
Bu zaten öyledir bak.
İndirebilir
Geliyorum tesadüfen ama
Hiç boynuz yok zaten, bu orijinaldir.
Yok yok yok, onu demiyorum.
Sen boynuzluyu seviyorsun.
bu از چی bu az abi ben bu
Ya tutacağını indireceğin onu.
Vallahi boynuz olsa ben bunu, bu hayvan var ya <laughs> on numara.
Abi buyurun.
Bunun dediği fiyatlar olur. Akraba çıktı.
Biz bir kapının önüne git.
Akraba çıktı.
Abi dastı ما از inşallah.
Bak daha bir yere git dolaşsaydık ya.
Ya yok, bunu buradan bitirip gideceksin zaten. Uğraşacak bir şey yok.
Yavrum benim.
Toprak çıktınız.
Hareketlere bak ya.
Bunların bir gönlü olsun dolaşalım.
Tabii ya olur.
Ha valla madoha.
Buyurun.
Bak. Hani bana desen ki <coughs> güzellik açısından bu. Abi bu kerate.
Et açısından da o.
Tamam. Ona bir şey demiyorum. Ama bu ikisinden biri hani bu güzel hayvanın güzelliğini seçeceğiz.
Amca.
Abi bu olsun bu.
Sırat Köprüsü'nden geçerken yanımıza güzel hayvan olur işte.
Tamam bakıyoruz bakıyoruz.
Dayı bu hayvan ona 40-50 kilo fark atar.
Şimdi toplam arkadaşlara bakıyoruz.
Dur oğlum dur. Dur. Dostma.
Vallahi öyle hayvanı 50'den aşağı 40'tan aşağı.
Dostma. Bombo.
135 lira diyor.
Bombo.
Vallahi
Dur tamam dur.
Tamam siz telefonlarınızı alın birbirinize de.
Allah Allah, fotoğrafını atayım sana.
Şu ikisine bir pazarlık en son bana öyle 5 lira 5 lira indirim gelme kardeşim.
Yarı yarı
Yok ben bir şey dedim.
Bizim
Neredesin?
indireceğim dayı sen.
paramız yok ya.
Ben bir şey dedim.
Muhammed kendini acıyorsun ha.
Ne diyeyim abi yani.
Ya bu sene kurbanlar çok pahalı.
500 lira pazarlığını yapıyordu az önce.
Geçen seneden %150'nin üzerine zam gelmiş ya.
Şimdi yarı yarıya diyor.
Bu hayvanın eti çok
Ha?
çok.
Ya bunun da fiyatı düşük.
Bu hayvan uzun hayvandır. Yani yakışıklı bu.
Ama sen şimdi aynı diyorsun buna fiyatları, niye o zaman fazlaysa aynı diyorsun?
Toprağı da diye öyle yapıyor.
Bir daha bu tarafa bakmadın ya.
35 dedim. Bak dördü de aynı.
Bunlar nasıl?
Yani diyor ki bundan size indirmeyeyim, daha büyüğünü bu fiyata verin diyor.
Onlar büyük ya hadi.
Aslında kıyak geçiyor.
Ya anladım da.
He. Onu versin, indirim yapsın abi.
Bunu niye aynı fiyata veriyorsun onlar? Hani
Tamam onu al sana.
Sen onu al.
Var mı ya?
Bunlar tamam var 5 kişi.
onun bacanağı var, benim kayınço var 5.
Evet.
Tam güzel oluyor.
Oldu kardeşim.
Na valla meda penci şel penca. Penci penca. Kaçık
Sen
35
abi?
buna şimdi en son ne dedin?
35 dedim.
Buna en son ne diyorsun?
Aynı fiyat. Dördü de aynı.
Hiç sormadım. Dur buradan yok.
Senin dediğin oldu şimdi biz bir şey demedik ki daha.
Ya ben diyorum ki o hayvan bu hayvana 40-50 kilo fark atar et olarak. Ben abiye mahcup olmayayım diye.
Bir daha ya.
O da size mahcup olmasın.
Ama üzerine durmadın sen ya.
Amca sesim geliyor mu?
40-50 kilo fark atar.
Ya bir fiyat versene hemşerine. Güzel bir fiyat ver şuna ya.
Tamam sen ne diyorsun?
Ya banana rock ne?
Sen söyle.
Tamam adam diyor bu olsun.
Bu az gelir.
Aa ortak.
Bir fikir edinelim.
Valla 5 kişi bile diyor.
Ortak burada. Ortak burada şimdi ortakla sen bacanak sana mı vermiş bu peki?
Evet.
Ya ben bilmem abi.
Yemeni de arayacağım. Dedim ki ikiniz bir arayın beni abi alırsınız.
Ya yani bir de her dediğin gibi ortaklardan siz kendiniz şey yapın.
Atarım ona yani.
Yani şey değil. Bakın ona göre sizin de gönlünüz olsun yine geleceğiz buraya sonuçta.
Tabii canım gelelim.
Şurada şöyle telefon.
5 31
Hayvanlara bak abi.
Abi ikisi. İkisi beraberinde ekran fiyatı verdi değil mi? İkisi olursa. Yani öyle ikisinin ortasını bulmuş oluyor.
Ne oldu? Sen yine dönüşte buraya geleceksin gibi geliyor da.
Abi şu et, bak bak. Şunun sırtına baksana ya, kurban olayım ya.
Hani boğan gibi bak. Biraz dedi ki oğlum bana kalsa bitiririm.
Bu hayvanları kaçırma.
Ya ben açık söyleyeyim. Ben kalsa aldım gidiyorum ben. Ben çok güzel hayvan.
Gel sana bir ortalama, size bir ortalama göstereyim.
Hadi gidelim baba.
Yani iyi bir şey de yapak. Etini elle, tosunu etini de elle.
Bir güzellik yap. Abi hayırdır, televizyondan mı?
YouTube abi.
Bunu etini de elle.
Abi yükleme bizi bir şey atma.
Tosununkini de elle, bununkini de elle. Taş gibi eti var.
Vallahi taş gibi çevir bak. Dön bakayım.
Ha. Çok sıkıdır eti.
Ya bir baksana.
Abi anlıyorum. Tamam Şimdi bak.
var ya.
Sen bir şey söyle Ben şimdi bak
Burada.
Ben öyle kabul etmiyorum.
Gireceğim, geleceğim diyorum.
Abi kasap falan bulma şeyimiz ne olur ya?
Kasap var bre.
Saygılar.
Var kasap. Kesme yerimiz var.
Var değil mi?
Var.
Ona ne istiyorsunuz abi?
5 lira.
5 4-5 parça bölüp size verelim.
5-6 parça bölüp veriyor.
5-6 parça da bölüp veriyor.
6 parça. O da 4 parça sayılır bizde de.
Fark abi sen o tarafa git.
Tamam gideceğim. Ben sen bir şey söyle, ben pazarlığı bitireyim.
Abi sen Adam
O bana hesabı, adam abi.
O bana bir şey söyleyecek. Aklıma yazacağım, dolaşacağım, geleceğim.
Yok aklına yazma.
110 dedim. Sen de
pazarını yap gitsin ya.
Bir fiyat söyle.
Abi sen de akıllı var, bunda da var.
Bak, Sen başkan daha bismillah dedim, yeni girdim bak daha.
Benim elimi tuttun ya.
Vallahi ilk
Sen söyle, ben aklıma yazayım.
Dönüp gelsen yok bir şey demeyeceğim sana.
Ne diyeceğim?
Gelsen böyle tutsam ben seni boş çıkartmam, öyle diyeyim sana.
O zaman ben bunu onun 5-6'ını düşün, geleceğim.
Tamam.
Tamam gel tamam.
Tamam mı?
Tamam, Gel.
Ne dediğimi anladın?
Anladım.
Ben de vereceğim.
Tamam. Ben ön tarafa gidiyorum.
Yok, senin yerin burada güzel de abi.
Yok sen orada kal daha.
Abi.